Başlayayım, Can Hocam'dan başlayayım. Merhaba hocam. Sezonumuz hayırlı olsun. Merhaba. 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 Nasılsın? Öncelikle aranızda bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
First of all, I'm here with you.
Şehrimize, takımımıza yeni gelen, aramıza katılan arkadaşlarımıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Uh, the newcomer to the city, to this team. I just want to welcome these guys.
Umut ediyorum Mersin'de mutlu olursunuz ama yüksek ihtimalle beklentim odur ki e, Mersin insanları mutlu eden bir kent.
I hope you will be happy in Mersin. Most probably, I expect uh, the expectation is like Mersin will just make people happy here.
Sunduğu imkanlarla, e, buradaki sosyolojisiyle, e, güzelliğiyle, e, doğal olarak sizin gibi sporun içerisinde olan, spora, sporcuya gösterdiği ilgi nedeniyle hepiniz mutlu olacağınıza canı yürekten inanıyorum.
So sociology and uh, beauty of the city, nature and everything. The city is just uh, make attention to the sport.
Gördüğüm kadarıyla
So I, I think you,
geçen dönemden, başarılı geçen
uh, as I see,
dönemden aramızda kalan Paco var, Kaps var,
after a successful season, uh, there is uh, the players that stay in the
Deniz var, başka kim? Olaseni var, Kartal var.
Paco, Justin,
Diğerleri hep yeni arkadaşlarımız.
Doğru başkanım.
Doğru mu hatırlıyorum hepsini?
Is coming from last year, so the
Demek maçlarınızı ilgiyle takip ediyorum.
rest is the
Hepinizi analiz edebiliyorum uzaktan da olsa. Hepinize saygı duyuyorum.
players that I just following the games, watching games, want to we want to, to take
Onu söyleyeyim. Yaklaşık dört yıldır bu takım kuruldu.
from heart because it's from heart. So seven years, four years before this team built,
Belirlediğimiz stratejiler doğrultusunda şampiyonluklar elde etti. En sonunda geçen yıl Süper Lig'e çıktı. Hiçbir yaptığımız projeksiyonda hiçbir sıkıntı olmadan, hiçbir sapma olmadan, hedeflerde sapma olmadan.
we achieved there is no problem promote to Super League last year.
Çünkü ortaya hedef koyduğunuz zaman bunun da gereğini yerine getirmeniz gerekiyor.
Goal,
Sporda teknik kadronuzu doğru isimlerden seçmeniz gerekiyor. Doğru sporcularla yürümeniz gerekiyor. Biz bunların demek ki
we have to sign it right player.
iyi çalışmışız, hazırlıklarımızı iyi yapmışız, bu neticeleri elde ettik.
Then like, like we didn't
Bir takım kuralım ama bu takımın kurumsal bir hüviyeti olsun.
just
Bunu bir marka haline getirelim. Bu takımda disiplin ön planda olsun.
make it in city with the discipline.
Zamanı yeri geldiği zaman altyapıya önem verelim. Altyapıdan sporcular yetiştirebilirim.
We have to take care about the youth team.
Ama takımımızın Türkiye'de öncelikle Türkiye liglerinde mücadele ediyoruz.
Team is just fighting in the domestic league, but this year we will be fighting in Europe.
Şimdi bu yıl Avrupa Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz. Prestiji olsun.
So we want to be a good
Geçen Bir şehir dışı seyahatimde M S K ile ilgili bir sohbet açıldı. Takımımla ilgili söylenenlerden gerçekten büyük bir mutluluk duydum, gurur duydum.
Weeks I was in a people are talking about the team.
İnsanlar bu takımı son derece kurumsal yapısı oturmuş, ciddiyeti olan, prestiji olan, muhatap bulunabilen, gayet iyi niyetli yönetilen ve işini iyi yapan bir ekipten oluştuğunu söylüyorlar.
So when I heard, when I heard about them, I really happy. They said it's a good brand, very, very brand. So this is
Kentin belediye başkanı olarak, bu takımı önemseyen bir başkan olarak beni de ziyadesiyle mutlu etti.
as a mayor, as a mayor, uh, I'm taking care about the team. So I'm, I'm so happy.
Önümüzde hedeflerimiz büyük.
Heard this, our goals are big of us.
Hedefi çok daha yüksek noktalara zaman içerisinde taşıyacağız. Ama bu yıl Süper Lig'de yine başarılı olmak istiyoruz.
By time,
Yine başarılı sonuçlar almak istiyoruz.
and this, this year we will we want to be uh, successful domestically.
Bunun yanında ilk kez katılacağımız Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde en azından hedefi yüksek koyamasak da ortaya koyacağımız performansla, ciddiyetle, mücadele anlayışıyla, seyir zevki vererek hem televizyon ekranları başında sizleri izleyenlere hem salona gelip izleyenlere
First time we are joining we all the but the goal should be take the club serious. Supporters who's watching from T V
Avrupa'da tanınmak, bilinen bir takım olmak, dikkat çekici olmak, böyle bir hedef koyduk ilk etapta ama daha sonra bu hedefleri büyütebiliriz.
team. We want to be known in Europe, take the attention as city, as so this is our goal, but in the future we will maybe higher goal.
Bu yıl yine bazı yeni adımlar attık.
There will be some
Altyapı konusunda artık çok daha donanımlıyız.
new steps in the club about the youth team, young, young people.
Yatılı bir altyapı okulu oluşturduk.
We are just investing and we,
Hem çocuklarımızın eğitimine katkı sunabileceğimiz, onlara yardımcı olabileceğimiz, merkeze uzak yerlerde yaşayan ailelerin çocuklarını bizim misafirhanemizde, sporcu misafirhanemizde barındırabileceğimiz, bizim tabii ki gözetimimizde ve güvencemizde onlara hem iyi bir sporcu olmaları için hem iyi bir insan olmaları için sağlayacağımız katkılarla iyi sporcular yetiştirmek istiyoruz.
we made a school. We are just helping about education, uh, their sports. We have a made a kind of hotel for the young people, so we they can stay there, we can help their education. We are trying to uh, good athletes.
Bu konuda altyapı tesis sorunumuz da yok.
Uh, we are trying to
Altyapı için her yerden salon bulabiliyoruz. Bizim mevcut salonumuz da var. Orada da antrenmanlarını yapıyorlar ama şu anda inşaatını başlattığımız, projesini de M S K'nın yaptığı, ne istedilerse biz belediye olarak o talepleri yerine getirdik.
there is some things for the youth But we started a building in our proposal.
Çok güzel bir e, salon planladılar anlaşıldığı kadarıyla ve bunun inşaatı başladı.
We are started a building for a new team in our and
Özel olarak bu işi ben takip ediyorum.
We started and especially I followed for them.
Süratle yapılması için. O yatırımımız da tamamlandığı zaman her haliyle daha kurumsal bir kulüp hüviyetine kavuşacağız.
After we finish the investment, it will be like more corporate, acceptable like this.
Dikkat ederseniz ailemle sizi izlemeye geliyorum. Eşimle sizi izlemeye geliyorum.
If you see that I'm just coming with my family, with my wife, with children to watch you.
O da sizi çok önemsiyor. Çok koyu bir taraftarınız. Bunu yaparken gerçekten kalben yapıyoruz.
So she is a big fan and he's a big fan of you, and we are just doing this from our heart.
Sizi evlatlarımız gibi seviyoruz. Başarılı olmanızı istiyoruz. Çok mücadele ediyorsunuz.
We, we like we love you like our children.
Çok iyi niyetle çalışıyorsunuz.
You are hustling to was tell some things about coach and coaching staff.
Gerçekten Can kardeşimizle bu yıl üçe mi gidiyoruz? Üçüncü sezona gidiyoruz.
This is our third season with coach.
İki dönem bir şampiyonluk yaşattı bize. Bir başarılı Süper Lig yaşattı.
He made us he made us the championship and
Marifet iltifata tabidir. Başarılı olan sporcularla da teknik heyetle de yürümektir mesele olan.
he he made us uh, success everybody.
Yeter ki anlaşabilelim.
So who is successful?
Biz kendisinden razıyız.
We are trying to keep playing.
Allah da ondan razı olsun.
So we are thankful for the coach.
O da son derece iyi niyetle emek ediyor. Başarılı olmak için.
He is hustling, he is very good he is working hard for the success, and we are working well together.
Gayet de uyumlu çalışıyoruz. Bu uyumlu çalışma, bu güzel beraberlik devam eder.
Hope, I hope it will keep going like this, and we will be happy all together.
Bu sezonda hepimiz mutlu oluruz. Kentimizi de, taraftarlarımızı da mutlu ederiz. Sizleri de mutlu ederiz.
And hopefully we will those supporters.
Bu iş takım işi, ekip işi, beraber çalışma işi, birliktelik, ruh işi.
This is a team job. This is a team job. So we, we have to work together.
Bu ruhu sağladığınız takdirde emin olun aşılamayacak denen engellerin aşılacağını düşünüyorum.
We have to have this soul together. If you do this, to hard, hard expectations.
Bütün engelleri hep beraber aşarız.
Bu takımın temellerinden beri her zaman destekçimiz olduğunuz için size teşekkürlerimizi her zaman e, sunmak istiyoruz başkanım. Güzel bir sezon olmasını diliyorum. Sağlıklı bir sezon olmasını istiyorum.
E, bu yılda sizlerin desteğiyle geçirdiğimiz iki sezonda olduğu gibi başarılı bir sezon geçireceğimizin ve hedeflerimize ulaşacağımızın sözünü vermek isterim.
Uh, I know we have uh, higher expectations for this season, like we did last year, and uh, I'm sure that I'm talking for all my teammates. We're gonna give a hundred percent, uh, in the court, on and off the court, and we will accomplish those goals.
Geçen seneki başarıdan sonra bizden olan beklentinin biraz daha arttığını farkındayız. Ben ve takım arkadaşlarım adına söylüyorum. Biz hem saha içinde hem de saha dışında elimizden gelen her şeyi yüzde yüz olarak vereceğimiz, vermeye hazırız.
And hopefully we can make this city proud. Uh, hopefully we have an even better than the better year than last year, and we made the people come to the games and support us like they did last year.
Ee, Umarım şehir, e, bütün halkımızı gururlandırırız ve onlar da e, geçen sene olduğu gibi gelip bizi desteklemeye devam ederler.
And finally, I know we play in a European competition this year. I know it's very important for us, for the city, for the team, for everybody. So again, I hope we accomplish those uh, high expectations that we have, and, and we continue to get the support from you guys. So thank you so much for having us here again, and enjoy the, your dinner.
Avrupa Kupası'nın ne kadar önemli olduğunu şehir için ve takım için biliyoruz ve bunun için orada e, şehrimizi temsil etmek için elimizden geleni yapacağız. Tekrar e, bizi burada ağırladığınız için teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Thank you.